Delikanlı sen de gel yanıma bak. Gel yanıma, bir gel bakayım, soracağım sana.
Ne yapın abi ya? Ben çok anlamam abi bu işlerden.
Evet değerli arkadaşlar. AYSA Organik olarak iki bin yirmi beş yılını, sezonunu Ali Bey'in, e, Ali Yamak arkadaşımın, sağlık memuru beyefendinin e, harmanında bu yıl hem bir denetleme yaptık, kontrol yaptık.
Yamak.
Hatalar nereden, hataları daha aza nasıl indirgeyebiliriz? O konular üzerinde çalışacağız. Çok güzel bir ürün elde ettik. Harmanımız burada. Ee, çok şükür Rabbime. Ee, dört yıldır bize her yıl hediyesini Rabbim nasip etti. Değerli arkadaşlar, bu yıl e, bilindiği üzere hem e, soğuk bir kış mevsimini, bahar mevsimine geçişi yaşadık.
Bir
Hem orada büyük bir sıkıntı yaşadık, hem de e, malum e, yedinci ay, altıncı ayın yirmisinden sonra şiddetli sıcakları yaşadık.
Bak çok.
En az iki buçuk, iki ay, iki buçuk ay, üç ay gibi e, bazı yerlerde üç ayı da geçkin, Türkiye'nin e, birçok yerinde e, üç ayı da geçkin e, kuraklık yaşamaktayız. Yıllardan beri çiftçi arkadaşlara yedinci ayın e, beslemesinin önemini hep dile getirdim. Ama e, bu yıl çok güzel şekilde, bariz bir şekilde bunu yaşadık, doğru mu Ali Bey?
Evet. Aynen.
Şimdi Ali Bey'in e, fındığı orta derecede güzel bir ürün elde ettik Ali Bey'in e, bahçesinden. Ama ben buna e, razı değilim Ali Bey.
Evet.
Çünkü Ali abim beslemesini yaptı, yaptı, yaptı. Tam böyle bayrağı dikecek olduğu anda teslim oldu.
Ayda.
yedinci aydaki besleme çok önemli arkadaşlar. Nasıl ne, e, anlarsanız anlayın. yedinci ay e, besleme veya yedinci ayda bitkiye e, serum verme çok önemli. Biz bunu bu yıl yaşadık değil mi Ali abi?
Evet. Gerçekten e, yedinci aya yedinci
yedi, yedinci ayın onunda veya yirmisinde iki sefer bu yılki, ama bu yılki kuraklık derecesine göre eğer besleme yapmış olsaydık arkadaşlar, bugün senin fındığın kaç yüz kilo daha fazla olurdu?
Atsaydı. Evet. Saydık. Bir buçuk tonun üstündeydi. üç yüz kilo atardı be abi.
En az, en az arkadaşlar yüzde yirmi Senin demene göre yüzde yirmi civarında fark ediyor.
Yanık çok oluştu.
Evet.
Fark edecekti yani.
Evet.
Çünkü bahçe e, bir anda yandı. Eğer ben iki sefer nemlendirme yapsaydım bahçeme bu kuraklığı nemlendirme yapacaktım.
Besleme değil, nemlendirme yapın arkadaşlar. İle AYSA Organik'i kullanın demiyorum. Bakın ne demek istiyorum. Ee, bir miktar bizim üründen kullanın. Yani yüzde ona düşürün.
Evet. Yani bir koyun.
on litre atacaktın, bir litre koyun, iki litre koyun.
Koyun.
Anladın?
Sabahleyin e, sabah veya akşam sevininde e, Temmuz ayında iki sefer daha ben nemlendirme yapsaydım bahçeme çok daha farklı olurdu. Fındığım yanmazdı ve ocaklarıma bu kadar da haşlamazdı.
Şimdi biz buradan e, bin dört yüz kilo falan bekliyoruz. O zaman hani bin yedi yüzde belki iki ton, iki tonu da vurduk Ali Bey.
Evet, aslında iki tane vurmasa bile vururdu. Yani bir buçuk tonun üstündeydi olacaktı. Havalar mevsim normal gitseydi. Rahat.
Bizim şimdi e, AYSA Organik'le çalışmaya başladıktan sonra kazancımız ne oldu Ali Bey? Onu ben tekrar senden alayım.
Her yıl verimim arttı. Ocaklarım güzel gelişti.
Ocaklar gelişti.
Evet.
Verim artışı ona paralel olarak devam etti.
Olarak devam etti.
Kök gelişimi ama e,
Şimdi çok iyi oldu. Filiz, filiz gelişimim de çok oldu. Filiz bahçirdi.
dal, dalları irileştirdik. Evet.
Yani dört yıl içinde.
Ee, bu yıl mesela hiç az önce e, bahçeden gelirken bana bir şeyler anlattın. Böyle hep zaten e, güzel noktaları sonraya bırakıyoruz. Yani dış tarafta.
Şimdi e, bu yıl ben hiç e, fındıkta delik görmedik.
Orada e, başkan bizi çekmedi. Yanlış yaptı bize. Onu sana söyleyeyim yani. Diğer çiftçi arkadaşlara söyleyeyim. Ee, bir çotana kaldık.
Evet.
Ne yaptı? altı yedi tane tane
Altı, altılı çotanaktı. Beş tanesi doluydu. Bir fındık boştu.
küçücük bir fındık var. Onu da boştu. Küçük olan. Ama şunu belirteyim.
Evet.
Ee, bir de o çotanakta külleme vardı.
Külleme vardı. Yok.
Peki dur. O küllemenin sana zararı oldu mu?
Yok olmadı. Şimdi şöyle diyelim. Ee, burada daha çok var. Ben kendi göstereyim size. Şimdi tabii külleme oluyor. Olmuyor değil. Çotanak buharlı.
Hı. Evet. Altın sarısı. Arkadaşım külleme vardı.
Yok.
Orada bir çotanakta.
Yani
Ben şunu gördüm. E, küllemenin sana zar- zararı olmadı. Bak.
olmadı. Ee, düzenli attığın zaman etki etmiyor ama hiç atmazsan, beslemezsen tabii ederse eder.
Arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Şuna bak, altın gibi arkadaşlar. Yani altın gibi. Bir. İkinci özellik. Gördün mü? Mal, e, yani üründeki kaliteyi görebiliyor musun?
Evet.
Üründeki kaliteyi görebiliyor musun? Bir tane şurada boşumuz vardı. Bu da kuraktan dolayı oldu.
Kuraktan dolayı olmadı.
Evet.
Evet.
Randıman yapabilirsin.
Evet.
Değerli arkadaşlar, hatta bu abimiz böyle sonradan toplamış fındığı. Bu sonradan toplanan fındıklar yani e, daha değerli.
Ve bu işte bu küçük ebatta olmayacaktı Ali Bey.
Evet.
Bak bu da bir, iki, üç, dört, beş. Beşli fındıkta bir tane boş. Yine beşli fındıkta bir tane boş. Bu küçük e, boyut olmayacaktı arkadaşlar. Ben size baştan söyleyeyim. Yani birbirimizi aldatmamıza hiç gerek yok. Bu kalibrasyon. Evet Ali abi. E, deliğimiz yok. E, evet.
Evet, bu yıl görmedim. Hiç fındığımda del, delik görmedim.
E, ama onun yedinci ayın e, beslemesi çok önemli. Ben onun için bu videoyu çekiyorum.
Evet.
Çok şükür e, yirmi altı çuval ağzı bağlama e, fındık e, alıyorsun.
Üç çuvalda kovuk, de, kovuk büyük.
Boş. Koruk yok yani boş, boşa giden fındık arkadaşlar.
Şey, boş fındık. Yani beklemiyordum bunun arkasından çok fazla çıkacağını tahmin ettim. Çünkü çok kuraktı yani bu yıl mevsimi. Yani üç çuval iki e, gördüm. Yani normal olan senem gibi oldu.
Patozcu başka kapılarda ne yapmış?
Şimdi e, şey patosçu gelen arkadaşımız tanıdığımız bizim köylümüz. Şimdi dedi ki Ali abi dedi iki çuval dedi keç alıyor dedi, bir çuval kovuk atıyor makinede dedi. Makine attı dedi.
Yani başkalarının kapısında.
Başkalarına gördü bunu. Senin dedi üç çuval dedi çok iyi çıktı. Yani çok az dedi bu. Yani gerçekten de öyle yani. Normal senem gibi. Geçen yılda bin, bin, bin yüz elli kilodan iki kilo attım. Şey kovuk atmıştım geçen yıl. Bu sefer de bin üç yüz kilo fındık gelir üç çuval attım. Yani benim şeyim çıkmadı gibi. Ama beslemeyi iyi yaptım. Temmuz ayda Adem Bey'in söylediği gibi yapsaydık daha da çok iyi olacaktı. Ama çok kuraktı. Daha çok zararım olur diye tahmin ettim ama keşke iki sefer üç sefer daha nemlendirme yapsaydım bahçeye. Bahçeye tepe üstü.
Evet arkadaşlar, yedinci ay çok önemli. Buranın toprağı görmenizi isterim. Yani e, olduğu gibi yüzde seksen, yüzde altmış gazele dönmüş. Yani o bir sam denen bir rüzgar e, peydah olmuş.
Gazile. Evet.
Aynı zamanda e, ondan ziyade şey var. Yani toprağın su tutma özelliği e, çok düşük.
Çok düşük.
Ama önümüzdeki günlerde inşallah Ali Bey şimdi kök gelişimini, dal gelişimini falan biz şu anda çözdük. Şimdi toprağın su tutma gücünü artıracağız.
Şimdi dileceğiz.
Onunla e, çay burada içerken arkadaşlar güzel bir kahvaltı da hazırlamıştı bize. Deniz manzaralı masamız da burada. Yani ayıp olmasın diye biz boş masayı gösteriyoruz size. Kusura kalmayın. Ee, güzel bir deniz manzaralı Ali Bey'in çayını, kahvaltısını burada e, almış olduk.
Helal olsun. Afiyet olsun. Allah razı olsun.
E, şimdi Ali Bey'in e, sayesinde sizinle bu güzel gelişmeleri paylaşayım dedim. Benim e, efendim iki yüz kilometre var mı Samsun burası?
Var. iki yüz kilometre. Yani üç saate gidiyoruz.
iki yüz kilometre. He.
iki buçuk saat.
Yani şimdi arkadaşlar e, ne yaparsanız yapın, hangi arkadaşlarımızla bitki besleme ürünlerini kullanırsanız kullanın. Bir, toprağın yapısını iyi bilmeniz lazım. To-, e, Hangi ürünleri biz bitkiye sunarız, toprağa sunarız, daha iyi oradan verim alacağınızı iyi hesap ettin ve ettirin. Birinci özellik bu. İkinci özellik, e, siz bu tarlaya zaten giriyorsunuz. Fındık bahçesine zaten tırpanını atıyorsunuz. Fındığınız olsa da olmasa da. Doğru mu Ali abi?
Evet. Evet. İki kez vurdum altı.
E, e, filizini alıyorsunuz.
Filizini aldım.
Her şeyi yapıyorsunuz. İlacını atıyorsunuz. Ya şu beslemeyi bari kaliteli yapın. Yüzünüz gülsün.
Evet. Evet.
Doğru mu Ali Bey?
Evet.
Şimdi Ali abim üç yüz kilo fındık alması nerede?
Evet.
bin üç yüz kilo, bin beş yüz kilo fındık alması nerede arkadaşlar?
Tabii insanlar mutlu oluyor bunun bahçesinin güzel olduğunu, güzel fındığının olduğunu, çalıştığını, emeğinin karşılığını gördüğü zaman insan tabii herkes mutlu oluyor.
Yani e, şimdi bazı böyle e, kendini e, daha iyi bilge zanneden bazı e, bireyler çıkıyor karşımıza. E, her şeyi biliyor. Sen ne bil, e, anlatırsan anlat, seninki boş. Ama onunki doğru. İşte az önce söylüyor. Patozcu demiş ki yüzde,
İkiye bir. İki çuval dolu, bir çuval boş verdi. Yani yüzde elli.
yani o zaman biz kaç e, biz o zaman e, sen
Aşağı yukarı on iki çuval boş verecekti normalde.
Tabii. Üç çuval boşum benim bu normal olan şey.
evet. Evet arkadaşlar, e,
Bir de galezi çok içinde bunun. Toplanması çok zor oldu bu sene. İçine galezi de çok attı yani.
galez dedin.
Şey yaprağı, yaprak dolu olduğu için evet.
Ha, yaprak. E, evet arkadaşlar, son fındık toplamına yakın bir sam denen bir rüzgar e, burada yükseliyor.
Yakın.
E, güneş yükseliyor. Isı yükseliyor.
Baş, bahçeyi yaktı.
Arkadaş o toprağın e, yere düşmesine gaze, e, galez diyor.
Şey yaprakları gez he.
He, e, o yanlış anlaşılmasın.
Mısır.
E, e, orada da çok zorlandığını söyledi.
Evet, toplanmak çok zorlandık.
Ben e, hasat zamanı ve hasat sonunda harmandan size bol bereketli yıllar temenni ediyorum. Sezonlar temenni ediyorum. E, tüm çiftçilerimin e, yüzünün gülmesini Rabbimden niyaz ediyorum. En büyük hayalim buydu. Bu hayali de ilk bugün e, sekizinci ayın yirmi
Bir.
Yirmisi.
yirmisi mi?
yirmi biri.
Yirmi bir mi?
yirmi bir mi oldu? He, sekizinci ayın yirmi birinde e, Ali abimizin harmanından size sesleniyorum. Hepimize e, güzel bir harman dönemi geçirmenizi istiyorum. Ama bunun altyapısı yıllara dayalı, onu da belirteyim. dört yıldır Ali abiyle hep istişare ettik.
Evet. Tek.
Şimdi e, neyin istişaresini yapıyoruz? Çok çeşitli toprağımız var. Toprağımızın kimyasal yapısına göre su tutma gücünü nasıl artırabilirim?
Artırıyor.
Şimdi bir tane kıymetli bir e, dostumdan e, yine bir çalışmanın e, fitilini, ateşini, ışığını gördüm. E, İnşallah su tutmak için de bir çalışma, farklı bir metotla yapmaya çalışacağız. Ama e, benim amacım organik yönden toprağı nasıl güçlendiririz? Bunun peşindeyiz Ali abi.
Evet.
Burada solucan humusun önemi çok e, meydana çıktı. Çünkü bire e, altmış veya yüzde altmış su tutma özelliği var. E, Ali Özen Bey var. E,
Keşap.
neydi?
Keşap.
Giresun Keşap'tan. O da küçük bir video bizimle paylaştı. Ona da buradan selam olsun. Gerçekten beni çok etkiledi. Vatandaş üç yıldan beri benim e, solucan humusunu kullanıyor.
Mısır kullanıyor.
Toprağı açtı. Diyor ki abi bak işte diyor. E, kaç aydan beri yağmur yağmıyor ama toprağımın içi nemli.
Nemli.
İzledin mi o videoyu?
Evet izledim.
Heh.
Gösteriyordu.
Yani şimdi biz burada afaki konuşmuyoruz ama yıllardan beri canımı yakan yanlış beslemenin burada biz faturasını ödedik ve ödüyoruz ve ödüyorsunuz. Onun üzerinde ben buradayım. Yoksa benim ne işim var?
Değil mi?
Samsun'dan gel e, Ali Bey'in e, harmanında fındığın gelişmesini izle.
Evet.
Doğru mu Ali abi?
Evet. Doğru. Yani hakikaten elinize emeğinize sağlık. Yani e, en basiti çoğusunun Temmuz'da da fındığı oluyor ama Temmuz'da kalmıyor fındığı. Haziran'da fındık gözüküyor. Temmuz'da dalda da kalmıyordu. Ben bunu da yaşadım. Şimdi fındığım dalda değil bahçede.
Ha, gelelim.
O da yaşadı. Ben arkadaşlarımı aradığım zaman Haziran'da çok güzel fındık var dediler bana şimdi.
Evet.
Başka köylerde arkadaşlarım var ama şimdi fındığı göremiyoruz dediler. Fındık dalda yok, tutmadı.
Peki buna dair bizim daha önce videolarımızda hikaye anlattım mı?
Evet. Anlattım.
Ben fındık üreticisiydim kardeşim.
Verdim.
Şu anda değilim. Ama e, bir talihsizlik oldu, öyle oldu.
Oldu.
Bunda da vardır bir hayır diyoruz. Fındığı ben Ali Bey, Rabbim şahit olsun. Sen de şu anda şahit ol. Bizi izleyenler de şahit olsun. Bir dalı sayıyorum, yüz seksen tane çotanak var. yüz elli tane çotanak var Ali abi. İnan yedinci ayın sonunda sekizinci ayın ilk hafta tırpan atmaya gidiyorum. Dal böyleydi ya.
Evet.
Böyle dimdik olmuş.
Dimdik olmuş. Bakın.
Kaç tane çotanak var biliyor musun?
Ya.
otuz tane.
Sana. Geçen yıl ben saydım Adem Bey.
Bak hocam
on altıdan on dört tanesini ben aldım geri. üç tane boş verdi geçen yıl. üç tane.
bu yıl niye saymadık?
Bu yıl saymadım. Bu yıl yapmadım çünkü fındığım yerdeydi. Daldaydı. Daldan yere inmişti fındığım. Öyle fındık vardı. Daha neyini sayayım onun.
Kıymetli arkadaşlar, ben bu acıyı çektim.
Ama
Yani sizler çekmeyin diyorum. Ben burada ajitasyon yapmıyorum. Duygusallıkla da hiç bu iş yürümez. Biz bir yönden e, gözlem ve deney, bilim üretiyoruz. Gözlem, deney ve toprağımızın da hangi tarz besin kaynaklarına ihtiyaç olduğuna nazır beslemeyi nasıl yaparız?
evet. En önemlisi bu.
Doğru mu?
Doğru.
Yani ben buyum.
En önemli.
Ben Tombiş'imle beraber il il dolaşıyoruz Türkiye'de.
Evet.
Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, Bat, yani gidiyoruz. Ta Urfa'sına, Diyarbakır'ına, efendim Mersin'ine, e, Bursa'sına gidiyoruz.
Diyoruz. Aynen. Diyoruz.
Allah'a çok şükür Rabbim bu ilmi bize verdi. Siz de faydalanın diyorum.
Evet.
Ben bilgi, teoriyi vereyim size de ne yaparsanız yapın. Teorisi bunun, altyapısı oluştu.
Yeme işi bizden, üretmesi sizden diyor.
<laughs> Aynı öyle bak. Tombiş ne diyor? Yemesi bizden diyor. Öneri bizden.
Evet. Emek.
He.
Emeksiz olmuyor. Yani emek emeksiz olmuyor.
Evet, emeksiz olmuyor. Ben bu güzel e, tertibimin e, üç yüz kilo alacağına bin dört yüz kilo, bin üç yüz kilo alması bizi son derece mutlu ediyor.
Evet. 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 Tabii.
Doğru mu Ali abi?
Tabii herkes mutlu. Şimdi emek verdin, bahçeye yaptın. Emeğinin karşılığı olmadı mı hiçbir kıymeti kalmıyor. İnsan yoruluyor.
Kalmıyor değil mi? Evet. Hepimize hayırlı olsun. Bol bereketli yıllar temenni ediyorum.